Tekrar merhabalar. Hello again. Lesson 4. Dördüncü dersimiz özneler. Başlayalım. Türkçe'de öznelerimiz ben, sen, çoğul olduğunda da siz, biz, onlar, bir de o. İngilizce'de ben, I. Ben. Sen ve siz you. Fark etmiyor. Hem tekil hem çoğula. Bir kişi, iki kişi, üç kişi de you. Sen, siz. Biz, we. Onlar, they. Türkçe'de o erkek, kadın, bir de cansızlara, hayvanlara, eşyalara o direkt kullanıyoruz. İngilizce'de üç tane farklısı var. Erkeklere he, kadınlara she, it, eşyalara, cansızlara, hayvanlara o kelimesi, it kullanıyoruz. I, ben. You, sen, siz. We, biz. They, onlar. He, erkek. She, kadın. It, eşyalar. Bir kere siz okuyun bunları. Dinliyorum. Başlayın. I, aferin. Doğru. I, you, we, they, he, she, it. Öznelerimiz. Am. Am olmak. I am a teacher. Öğrenmiştik daha. Bir tane. Ben bir öğretmenim. You are a doctor. Doctor. Doktor. Sen bir doktorsun. Çoğul olursa sizler doktorlarsınız olur. You are doctors. Doctors. S koyuyoruz buraya da bu E'yi söylemeriz. You are doctors. Sizler doktorlarsınız. We are doctors. Doctors. Bizler çoğul doktorlar. They are doctors.
Tekillere e kullanıyoruz. Çoğullarda e'yi düşürüyoruz. Sonuna s ekliyoruz. He, she, it. Her üçüne de is. He is a, mesela he is a doctor. O bir doktor. She is a doctor. It is a doctor. Cümle kuracağız öznelerle. Tekrar özneleri buraya yazıyorum. I, ben. You, sen. You, siz. We, biz. They, onlar. He, o erkek. She, o kadın. It, o mesela hayvan. Ya cansız bir şey. Am, is, are. Bunlara am, is, are yazacağız. Kalemin rengini de değiştireyim burada bir dakika. Yeşil olsun ha. Okay. I am. You are. Arkadaşlar, bunları doğru öğrenmemiz çok önemli. Mesela you'la am söylemeyeceğiz. I am, you are. You are, we are. They are. He is. She is. It is. I am. Cümle kuracağım. I am a teacher. Ben bir öğretmenim. You are a teacher. Sen bir öğretmensin. Bu you çoğuldu. Siz. You are da bir şey koymuyorum buraya. You are teachers. Teachers. Sonunda s'i var. Aynı şey. We are teachers. They are teachers. Efendime söyleyeyim. He is a teacher. He is a teacher. She is a teacher. It is a teacher. Genelde mesela bu it'i söylüyorum, it is a teacher. Genç öğrenciler soruyorlar. It biz söyledik. It cansız eşyalar ve hayvanlar içinde nasıl it is a teacher oluyor? Diyelim bir çizgi film izliyoruz. Çizgi filminde bir kedi var. Öğretmenlik yapıyor. Onda o kediye diyoruz it is a teacher. O kedi öğretmendir.
Okay. I am a teacher. Bu sonunu değiştirsem farklı cümle kurabilirim. I am a doctor. You are a doctor. Ödev veriyorum size. Üşenmeyin. Lütfen rica ediyorum. İstirham ederim. Bir tane güzel defteriniz yanınızda olsun. Yazın dördüncü ünite, özneler. Böyle de cümle kurmanızı istiyorum. Birkaç tane meslek bulun. O mesleklerin hepsine böyle öznelerle cümle yapın. Birkaç tane, 10 tane meslek bulalım. Bak, meslekleri kendim size bulacağım. Bir dakika, meslekleri bulun. Bu mesleklere göre hemen cümle yapacağız. Bir dakika. Evet. Söylediğim gibi bu 10 tane isime bunlara cümle yazacağız. Doctor. Türkçelerinin de önünde var. Doctor, teacher, öğretmen, nurse, hemşire, police officer, polis memuru, chef veya cook, aşçı, farmer, çiftçi, driver, şoför, cashier, kasiyer, waiter, erkek garson, waitress, kadın garson, engineer, mühendis. Bunlara cümle yapacağız. Cümle yapalım. Bakayım ben bunu bu tarafa koysam olur mu acaba? Evet, olur. Böyle de hepsine cümle yapacağız. Doktor yazmış değil mi? Öznelerle bir kere öznelerimiz I, you, you siz anlamında da var. We, biz, they, onlar, he, she, it. Güzelce. Defterlerinizde açın. Üçüne. Nurse yazmış ya buraya. Nurse'la cümle yazalım. I am a nurse. You are a nurse. Sen bir hemşiresin. You are nurses. Sizler hemşirelersiniz. We are nurses. They are nurses. He is a nurse. She is a nurse. It is a nurse.
Defterinizde böyle de bütün öznelere police officer'ı yazın bir kere. Bir kere şefi yazın. Bir kere farmer'ı yazın. Bakıyorsunuz, eğer yazmakla yoruluyorsunuz, bunları en azından bir kere hepsini söyleyin. I am a farmer. You are a farmer. You are farmers. We are farmers. They are farmers. He is a farmer. She is a farmer. It is a farmer. Practice makes perfect. Pratik mükemmelleştirir. Unutmayın. Practice makes perfect. Tabii atasöz. Practice makes perfect. Practice makes perfect. Pratik mükemmelleştirir. Güzel güzelce bu etkinlikleri yapın, ödevinizi yapın. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Güzel gelmişsiniz ha, aferin. 4 ünite öğrenmişsiniz. İngilizcenin ilk adımını atmışsınız, başlıyorsunuz. Öğreneceğiz bunu yavaş yavaş. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşürüz. Goodbye.